Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, Ramazan Sevinci programıyla tekraren huzurlarınızdayız. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Oruçlarımızın ilk sevincini yaşattığı gibi ikinci sevincini huzuruna, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna vardığımız an o büyük sevinci de yaşamayı hepimize nasip ve mukadder eylesin inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden azat olan şu Ramazan-ı Şerif'in rahmet günlerini bitirmek üzereyiz. Nasip olursa önümüzdeki günler mağfiret günleri, günahlardan arındığımız günler, günahlarımızın döküldüğü günler. İnşallah sabredeceğiz. Oruçlarımızı samimiyetle Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma adına tutacağız. Cenab-ı Hak neticede şu Ramazan-ı Şerif'in neticesinde rızasını kazanıp cehennemden azat ettiği bahtiyar kullar arasına bizleri dahil eylesin inşallah. Programımıza şu saatte, şu andan itibaren Kur'an tilavetiyle devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim okuyacak hocamız Çukurköy Camii İmam Hatibi Kenan Aygün hocamız. Şimdi söz Kur'an'ın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Evet kıymetli izleyenler, Kur'an-ı Kerim'e nazar ettiğimizde Kur'an-ı Kerim tekraren "Efela yeşkurun ve senezzi şakirin belillâhe fa'bud ve kum mineşşâkirin" gibi ayetlerle bizleri şükür etmeye, nimetlerin kadru kıymetini bilmeye davet eder. Şükürsüzlüğü, nimetleri tekzip mahiyetinde, Cenab-ı Hakk'ı tanımama mahiyetinde büyük bir vebal, büyük bir günah olduğunu haber verir. Ramazan-ı Şerif'in orucu bu manada bizler için büyük bir şükrün anahtarı, umumi, külli bir şükrün kapısını açmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in bizlere vermiş olduğu bu ödevi Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla inşallah daha iyi bir fark edeceğiz. Üzerimize düşen şükür vazifesini daha iyi manada yerine getirmiş olacağız inşallah. Ramazan-ı Şerif'in orucunun hikmetleri pek çoktur. Bu hikmetlerden birisi de Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne bakar. Cenab-ı Hak, kıymetli izleyenler, hadsiz nimetlerini şu yeryüzü sofrasında biz insanların önüne sermiştir. Dikkat ettiğimizde, tefekkür ettiğimizde şu bahar mevsiminde bütün ağaçlar yeşillenmekte, insanoğluna rızık yetiştirme adına vazifelendirilmektedirler. Bütün bunları bilen, bütün bunları takdir eden Cenab-ı Hak bunca nimetlerin karşılığında bizlerden elbette ki şükür beklemektedir.
Cenab-ı Hakk'a şükretmek, o nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacımızı hissetmekle olur. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri için çoğu zaman nimetlerin kıymetini derk edemiyor, bilemiyor. Evet, Kur'an-ı Kerim'de baktığımızda le in şekertum le ezidennekum buyurur Cenab-ı Hak İbrahim suresinde. Şayet şükrederseniz nimetlerimi ziyadeleştiririm. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Lakin nankörlük ederseniz, nimet vereni tanımamazlık ederseniz, Allah'a şükrü unutursanız inne azabi leşedid. Benim azabım çok şiddetlidir diyerek bizleri daima şükreden kullar arasında olmamızı teşvik eder, tavsiye eder. Bu manada Ramazan-ı Şerif'teki orucun şükre bakan yönünü şöyle bir anlamaya çalışalım. <clears throat> Sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmediklerinden nimetlerin kadru kıymetini tam manasıyla fark edemiyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususen zengin ise ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Eldeki nimetin kıymeti bilinemiyor. İşte iftar vaktinde o bir parça ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimeti ilahiye olduğuna kuvve-i zaikası ve imanı şehadet eder. Zenginden en fakire kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetini anlamakla bir şükrü maneviyeye mazhar olur. Nimetlerin Allah'tan olduğunu bilmek, nimet vereni fark etmek, nimet verenin rahmetini görebilmek bu manada herkes için, mümin için manevi bir şükürdür. Kur'an-ı Kerim'de وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ Size her ne nimet isabet ederse o Allah'tandır der Cenab-ı Hak. İnsanları çoğu zaman şükretmemeye götüren şey, Allah'ı unutturan şey nimet vereni görememeleridir. Nimet vereni fark edememeleridir. İşte nimet içerisinde inamı görebilmek, nimet vereni görebilmek, o nimet verenin rahmetini, lütfunu fark edebilmek kişi için büyük bir şükrün kapısını açmakta ve hatta kişiyi şükre sevk etmektedir. Ayşe annemiz radıyallahu anha Peygamber Efendimizin hayatındaki bir manzarayı bizlere haber verir.
Gece ayakları şişinceye kadar namaz kılan Allah Resulüne sorar Ayşe annemiz. Ya Resulallah, niçin bu kadar kendinize zahmet veriyorsunuz? Zira Cenab-ı Hak sizin geçmiş gelecek günahlarınızı mağfiret etmiştir der. Allah Resulü Aleyhisselam Ayşe annemize hitaben efela ekun abden şekura, ey Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı? Cenab-ı Hakk'ın bunca nimetlerini fark etmek, o nimetlerin kadru kıymetini bilmek, haseten şu Ramazan-ı Şerif'in bir lütuf, bir nimet olduğunu fark edebilmek, kişiyi Allah'a karşı şükreden bir kul mesabesine çıkarmaktadır. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'in orucunun güzelliklerinden birisi de kişiye şükrü öğretir. Şükür kapısını açar. Hem Ramazan-ı Şerif'teki oruç, gündüzdeki yemekten yasak olması cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunları yemede, içmede hür değilim, serbest değilim demek başkasının malıdır ve nimetidir diyerek o nimetlerin sahibini daha iyi anlar, ona daha iyi bir teveccüh eder. Ve iftar vaktinde onun emrini, iznini bekliyorum diyerek nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi elde eder. İşte bu suretle oruç, Ramazan-ı Şerif'teki oruç, çok cihetlerle hakiki vazife insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçmektedir. Bu yönüyle Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda belillâhe fa'bud ve kum mineşşâkirin, Allah'a kulluk et ve ona şükret diyerek Cenab-ı Hak bizleri daima kulluğa ve şükretmeye davet etmektedir. Şükürsüzlük bu manada Rahman suresindeki ayetlerin tekrarıyla büyük bir küfran-ı nimet olduğunu Cenab-ı Hak bizlere hatırlatır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayeti Rahman suresinde 30 küsur defa tekrar edilmektedir. Mealine baktığımızda o halde Allah'ın hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz der Cenab-ı Hak. Nimetlerin şükretmeme neticesinde yalanlamak olduğunu, Allah'ı tanımamazlık olduğunu Cenab-ı Hak bizlere ikaz mahiyetinde haber verir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarından birisini sizlerle paylaşmak istiyorum aziz müminler. <clears throat> Hazreti Enes radıyallahu anh Peygamberimizin bu duasını bizlere haber verir. Elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve kefana ve avana fekem mimmen la kâfiye lehu ve la mu'viye. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın duası bizi yedirip doyuran, bizi içirip kandıran, her konuda bize yeten ve bizi sığındıran, bizi muhafaza eden Allah'a hamdolsun. İhtiyaçlarını karşılayacak durumu ve sığınacak bir yeri olmayan nice kimseler var.
Bu manada Peygamberimizin bu duasından kıymetli izleyenler, halimize şükredebilmek, daima kendimizden aşağıdakileri düşünebilmek. Ebu Zer radıyallahu anh Peygamberimizden öğrendiği bu hadis nasihatı bizlere haber verir. Sevgilim, en çok sevdiğim insan bana şu nasihatı etti der Ebu Zer radıyallahu anh. Nimet noktasında, dünyevi nimet noktasında kendinden aşağıdakilere bak. Ta ki elindeki nimetin kadri kıymetini bilip şükredebilesin. Musibet noktasında da kendinden yukarıdakilere bak. Yani sen bir gözün görmüyorsa iki gözü görmeyene bak. Senin durumun zayıf ise daha durumu zayıf olan kimselere bak ki haline şükret. Bu manada Cenab-ı Hakk'ın takdirine rıza göstermek, onun senin adına yapmış olduğu taksimata hoşnut olmak, rıza göstermek kişiyi rıza mertebesine ulaştırır. Cenab-ı Hak radıyallahu anhum ve radu an buyurur. Yani Allah, onlar Allah'tan razı, Allah da onlardan razı olmuştur diyerek Allah'ın bütün takdirine, bütün taksimatına rıza göstermek kişiyi Allah'ın rızasına eriştirmektedir, eriştirir aziz müminler. Bu manada Ramazan-ı Şerif'in bu güzel hikmetini iftar vaktinde kişi daha iyi bir anlamaktadır. İftar sofrasına oturduğumuzda o muhtaç olduğumuz bir parça ekmeğin ne kadar kıymetli olduğunu, içtiğimiz bir bardak suyun ne kadar kıymetli olduğunu ve bunların Allah'ın bir ikramı, bir lütfu olduğunu fark edip dolu dolu ağız içimizden gelerek elhamdülillah demek kişiyi bu manada şükreden kul makamına ulaştırmaktadır. İftar yemeğinde sofrasında kıymetli izleyenler bu manayı idrak edelim, düşünelim. Çünkü Bismillah deyip nimeti fark etmek, nimet vereni düşünmek ve elhamdülillah deyip o nimet verene şükretmek ve ikisi ortasında o nimet verenin rahmetini, lütfunu tefekkür edebilmek. Dolayısıyla öyle insanlar var ki her bir lokmasından sonra elhamdülillah diyor. Her bir lokmasını ağzına koyarken Bismillah diyor. Bu nedir? Her bir lokmada Cenab-ı Hakk'ın lütfunu görüyor. Cenab-ı Hakk'a olan minnetini, şükrünü ifade ediyor. Bizler de inşallah iftar sofralarımızda Peygamberimizin o sünneti üzere Peygamberimiz iftarını açtığı zaman, orucunu açtığı zaman hemen Cenab-ı Hakk'a duaya yönelirmiş. Zira burada iki güzellik var. Birisi iftar oruçlunun duası makbuldür. İkincisi de o nimeti veren Allah olduğu için Allah'a yönelip şükür manasını yaşamaktır. İnşallah bu manada Kur'an-ı Kerim'de zaten <clears throat> ilk suresi Fatiha suresi ilk ayette Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun manası vardır.
Bu manayı daima içimizde canlı tutalım. Sofralarımızda, iftar sofralarımızda o manayı yaşayarak iftarımızı edelim. Yemek Allah'ın vermiş olduğu nimetlere şükür içerisinde o nimetlerden istifade edelim. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı bizlerden kabul eylesin. Oruçlarımızın büyük mükafatına bizleri nail eylesin. Ramazan-ı Şerif'i dolu dolu yaşayarak rızasını kazanıp cehennemden azat ettiği kullardan olabilmeyi Cenab-ı Hak hepimize mukadder eylesin inşallah. Bu dakikadan sonra kıymetli izleyenler, bir soru bir fetva konusu için şu soruyu ve cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yurt dışında yaşayan kişi fıtır sadakasını bulunduğu ülke şartlarına göre mi yoksa Türkiye şartlarına göre mi verir? Yurt dışında bir akrabanız buraya fitre gönderecekse bunu nasıl gönderecektir? Bu sorunun cevabını buradan okuyalım. Ülke ve bölgelere göre geçim standartları farklı olduğundan sadakayı fıtır mükellefi kendi bulunduğu yere göre tespit edilen miktarda sadakayı fıtır vermelidir. Yani yurt dışındaki Müslüman kardeşimiz yurt dışındaki fıtır sadakası miktarına göre fıtır sadakası vermekle mükelleftir. Türkiye'ye gönderse dahi fıtır sadakasını oradaki miktara göre gönderecektir. Ancak sürekli olarak yurt dışında yaşadığı halde sadakayı fıtırın ödeneceği zaman Türkiye'de bulunan kimse Türkiye'nin şartlarına göre sadakayı fıtırını verebilir. Zaten sadakayı fıtır az kıymetli izleyenler vacip bir ibadettir. Dinen zengin olan kimse onu vermekle mükelleftir. Peygamberimiz Aleyhisselam sadakayı fıtır konusunda, fitre konusunda orucun kabulüne, kötü ölümü engellemeye ve Allah'ın rızasını kazanmaya vesiledir diyerek fıtır sadakasını yani fitreyi bu manada azami miktarda vermeye bizleri teşvik etmektedir. Cenab-ı Hak cümle ibadet taatımızı ve fitre bizlerden kabul eylesin. Şimdi kıymetli izleyenler, bu vakitten sonra da hocalarımızın ilahi dinletisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Birden gelir şadan olur, birden gelir giryan olur. Birden sanarsın kış gibi, şol Olmuş gibi bir dem beşaretten doğar, hoş bağ ile bostan olur. Bir dem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılar. Bir dem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kirevine, Firavun ile Haman olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur.